Kırılsın ellerim, neye yarıyor? Gençliğim gidiyor, tutamıyorum. Boğazımda düğümlenmiş anılar, bir lokma ekmeği yutamıyorum. Ne zaman bitecek bu azap Tanrım? Yarın olmayan günlere kaldım. Bu azap Tanrım, sabah olmayan gecede kaldım. Dünyamı ben yıktım kendi elimle, aşkıma bir yuva kuramıyorum. Şimdi ne de iyiyim ne de bahtiyar, yaşım genç olsa da gönlüm ihtiyar. Bir aşk içinden bak diyar diyar, ecelin peşinden koşar giderim. Ecelin peşinden koşar giderim.
Bugün öyle bir kıyak filme gittim ki, e, görmeyin. Eşref Kolçak abi oynuyordu. Herifçioğlu'na öyle bir yumruk atıyordu ki, Kazım Kartal mıdır nedir bir herif var. Ona bir yumruk, e bir yumruk daha, Kazım Kartal mıdır ördek midir nedir herif mort. Film koptu, devamı yarın. Merhaba abicim. Var mısın bir yere gidip kafaları çekelim?
Yolum yok.
Oo, bende var. Ben yolunu buldum. Hadi gidelim.
Yanımdayken bile hasretimdin.
Önüne baksana be moruk!
Dede, Ali dede, kalk!
Şu kederli günümüzde ağız tadıyla bir iki kadeh içelim dedik, onu da piç ettiler be!
Gel Ali dede, kalk!
Hayat senin senin olsun.
Affedersiniz. Bunu isteyerek yapmadım. Gözlerim görmüyor da.
Se! Gözleri görmüyormuş. Bırak numarayı moruk! İnsanların hisleriyle oynayıp dilenmek için numara yapıyorsun.
Kusura bakmayın. Ben kimsenin hisleriyle oynamayı düşünmedim. Buraya bir lokma ekmek parası için ut çalmaya geldim.
Fazla kafa ütüledin be! Defol git buradan da tepemi attırma, anlıyor musun?
Gönül
Allah rızkımı başka yerde de verir. Gidelim evlat.
Ah. Hamdi!
Dilerim
Rakıyı tazele!
hayat
Ya evlat, kaderimizde itilip kakılmak da varmış.
Dertler benim, hayat
Ay!
<laughs>
Pişmiş kelle gibi ne sırıtıyorsun?
Sana ne ulan?
Ulan babandır. Senin yüzünden başım belaya giriyordu. Hadi yürü, yürüyelim.
Yaşa abiciğim, gel gel gel. Biz de burada demleniriz.
Merhaba çocuklar.
Eyvallah, hoş geldin.
Ne yaptın annemle babamın resmini?
Ne bileyim ben.
Söyle ulan, resim nerede?
Dur abi, dur, şaka ettim, söyleyeceğim abi, dur, ne olur.
Söyle nerede?
Hasırın altında.
Bir daha böyle şaka istemem. Her şeyim onlar. Babam. Canım annem benim.